Baylar selam, ben Doktor RedPill. Bir soru gelmiş. Soru şu. Beni karakola veren veya işte emniyet kuvvetlerine şikayet eden diyelim. Çok kısa bir soru olduğu için ayrıntı yok. Ve işimi e, kaybetmeme neden olan kızdan nasıl intikam alırım? Tamam. Soru bu. Bunu şu şekilde cevaplayacağım. Bunun iki tarafı var. Bir tarafı doğru tarafın yapılması, doğru şeyin yapılması. İkincisi ise yanlış şeyin yapılmaması. Sonuçta ikisi de doğruya yöneltecek şekilde. Bak, kadınlar, kadınların beyanı esas tarzı şeyler var. Ee, evet, ne yazık ki böyle bir şey var. Bir kadın bir ifade verdiği zaman, beyan verdiği zaman evet, polis seni alıp götürebiliyor. Sen burada suçsuz da olabilirsin, gidebilirsin. İşini kaybetmişsin, şudur budur. Burada yapılacak iş şu. Bir de intikamdan bahsediyorsun. Evet, bir haksızlık duygusu var. Hak yerini bulmamış. Sen ondan bir şekilde intikam almak istiyorsun. İntikam iyi bir duygu değildir. Onu ben size söyleyeyim ve o intikam duygusuyla yaşarsan e, ileride kendin de zarar görebilirsin ve tam olarak amacına ulaşamayabilirsin. Benim sana önerim şu olacaktır. Genel olaraktan. Size zarar veren bir insan illa karşıdakine zarar vermeye gerek yok. Ancak haksız bir şekilde hukuksal bir süreç başlamışsa yine hukuk üzerinden bu hakkını araman lazım. Nasıl? Kediyi eziyorduk. Olay da şöyle gerçekleşti. Bir tane dişi kedi, ardında iki tane erkek kedi bunu kovalıyor. Herhalde trafikten korumaya çalışıyorlardı. Yani tutmaya çalışıyorlardı böyle caddeye atlamasın falan diye. Tutamadılar. O da benim arabanın önüne atladı. Ne kadar iyiliksever kediler var ya. İki tane erkek kedi diğer dişi kediyi tutmaya çalışıyor, korumaya çalışıyor filan. Bana öyle geldi. Bilmiyorum. Kötü şeyler düşünmüyorum. Şimdi haksızlık duygusu kötü bir duygudur. İnsanın içinde büyük bir çatışma yaratır. Yani haksızlığa uğramış olmak filan. Ama yine o haksızlık duygusunu hukukla gidermen lazım. İntikam almak için değil. Belki kız yanlış beyan verdi. Belki işte ne bileyim ifadesinde olmayan şeyleri söyledi. Ve bu yanlış beyana, yanlış ifadeye, iftiraya maruz kaldın.
Ve işte işinden oldun, tutuklandın, ailenden uzaklaştırıldın, pek çok şey olabilir. Paranı kaybettin, pek çok şey olabilir. Sana hakkını aramanı, hukuksal yollarla hakkını aramanı söylerim. Mutlaka yap. Hiç kimsenin yaptığı bu tarz haksızlık yanına kalmamalı. Ve ne yazık ki toplumda şöyle bir şey oluyor. Ee, insan bir haksızlığa maruz kalıyor. Özellikle kadın erkek ilişkilerinde ya beni bıraksın da ne yaparsa yapsın ben hakkım boş ver yani başımdan gitsin tarzı düşünüyor. O zaman karşıdaki insanın yanına kar kalıyor ama bunu e, bir intikam duygusuyla yapmaman lazım. Hak yerini bulsun diye ve belki de topluma ve senden sonra gelecek olan insanlara bir örnek oluşturması için yapmak zorundasın. Yani ben haksızlığa uğradım. Bunun sonuna kadar gideceğim. Hukuksal yollardan bunun sonuna kadar gideceğim. Bu doğru bir şeydir ve destekliyorum ama intikam amacıyla yapma bunu. Hak yerini bulsun diye yapacaksın. Söylediğim sebeplerden. Bir, nasıl intikam alırım diyorsun. İntikam almak iyi bir şey değil. Çünkü bir anlamı yok intikam almanın. Aslında karşı taraftan yani düşmanınızdan en büyük intikam ne biliyor musunuz? Marcus Aurelius'un da söylediği gibi Marcus Aurelius'un da söylediği gibi düşmanın gibi olmamaktır. Yani o iftirayı at, o sana iftira atmış, sen ona iftira atmayacaksın. İntikam amacıyla hareket etmeyeceksin. İntikam aracıyla, e, amacıyla e, hareket ettiğin zaman o zaman kendini de kötü bir noktada bulabilirsin. Çıkış noktanın intikam olmaması lazım. Ama insanın tabii ki içinde bir adalet duygusu var. O adaletin oluşması için, hakkın yerine bulması için hukuksal yollardan hakkını aramanı her zaman salık veririm. Ben bu hukuksal mücadeleye gireceğim, bunu yapacağım. O da benimle hukuksal olaraktan yaptı. Ben de aynı yöntemi kullanacağım. Ama doğruyu benim yaptığım için, ben doğruyu yaptığıma inandığım için o adalet benim yanımda yer, yer alacak diye düşünmen lazım. İntikamla yola çıkarsan hiçbir yere varamazsın. Bu sefer karşı taraf da senin intikamla hareket ettiğini bilerekten kendisinin haklı olduğunu düşünecektir. Ama sen hukukla hareket edersen ve hukuk sistemi aranızdaki problemi o şekilde çözerse o zaman her yönden çok daha iyi olacaktır. Bu intikamla hareket etmeyin. Paranızı almış olabilir, aldatılmış olabilirsiniz.
Belki e, evliliklerde, boşanmalarda filan çocuğunuzu el, e, elinizden aldı. Hatta yanlış şeyler, yanlış deliller, olmayan şeyler göstererek elinizden aldı. Evet, içinizde böyle büyük bir sıkıntı, büyük bir acı olabilir. Ama her zaman hukuk yoluyla hareket etmenizi öneririm. Ha şunu da yapmayın ama peşini de bırakmayın olayı. Mutlaka o hukuk yoluyla hareket edin, ilerleyin. Kimsenin yanına kar kalmasın, yapılan yanlış işler yanına kar kalmasın. Hele bu dönemde ne yazık ki bazı kötü niyetli kadınların yanına pek çok şey kar kalıyor. Belki iki tane erkek arasındaki problem daha çok hukuksal olarak çözülüyor. Ama bir kadın ve bir erkek olduğu zaman erkekler vazgeçiyorlar o hukuksal mücadeleden. Ne hali varsa görsün tarzında hareket ediliyor. Ama emin olun karşıdaki kadın bunun peşini bırakmıyor. Ve kadınlar çok daha fazla intikamcı olmaya başladılar. Hukuku da kullanaraktan, hukuk yöntemlerini kullanaraktan da intikamcı olmaya başladılar. Ben yani insanların e, sosyal medyada saldırılarını görüyorum. Bize de saldırı oldu. Çok e, kadının saldırısı çok belden aşağı olabiliyor. Çok saldırgan olabiliyor. Bir anda rasyonel bir şey bile konuşurken olayı çirkinleştirebiliyor. Şimdi erkek bunu çok yapmıyor. Birazcık daha böyle kadınla konuşurken kontrollü. Ama kadın, kadın olduğu için kontrolsüzlüğü bir hak zannediyor kendine. Bunların en başında gelen şeylerden bir tanesi uzaklaştırma kararlarının filan alınması. En ufak kadının beyanı esas. E bana kötü davrandı. Bitti. Kimse sorgulamıyor ki. Nasıl ispat edeceksin abicim? Video kayıtları mı var? Kötü davranma gibi işte bana vurmaya çalıştı. Nerede ispatı var mı? Hayır ama benim beyanım esas. E götürün erkeği. Bu tarz şeyler oluyor. Yani kadınlar ne yazık ki intikamını yanlış yazılmış bu hukuk, bu kanunların ve çarpıtılmış kanunların arkasına saklanaraktan yerine getiriyor. Çok yanlış bir şey. Yani kadınları bak bu kanunu evet belki ilk çıkış amaçları kadını ve kadın canlısını korumak olabilir. Evet kadını koruyalım işte kadının beyanı esastır ama kadının beyanı esastan şunu düşünüyorsun o zaman. Şu, şu düşünce var onun altında. Kadın her zaman doğruyu söyler. Kadın meleksel bir varlıktır ve her zaman doğruyu söyler. Onun için beyanı esastıra getiriyorsun. Hayır. Kadın da bir insan. Kötü insan olur, yalancı insan da olur. Ha, o erkek de olur, kadın da olur. Ama sadece bir cinse bu özelliği vermek, bu gücü vermek, bu hukuksal gücü vermek çok yanlış. Yine hukukla mücadele et. Hiçbir zaman e, düşmanın gibi hareket etmemelisin diye düşünüyorum. Onun için intikam duygusundan vazgeç. Tabii ki kendini yükseltmeye çalış. Bir başına kötü bir şey gelmiş. İnsanların başına bir sürü kötü bir şeyler geliyor filan. Evet.
Rasyonel olarak düşüneceksin. Nasıl ilerleyebilirim? Nereye gidebilirim? Bunu düşüneceksin. Ama çünkü intikam olayına girdiğin zaman işin sonu yok. Tamam mı? Hukuksal olarak mücadele olur ama intikam bazında kesinlikle olmaması lazım. Uzun dönemde kaybetmemen için. Baylar, ben Doktor Redpill.